Adım Vural Çelik. Ardahan merkez doğumluyum. on bir yaşında İstanbul'a, Beykoz'a taşındık. O dönemde bu yana kadar Soğuksu Beykoz'da oturuyoruz. otuz dokuz yaşındayım. Yaklaşık on beş senedir dernekçilikte uğraşıyorum. Şu an Beykoz Ardahan Dernek Başkanıyım. Ardahan merkez doğumluyum, Çalabaş köyünde. İlkokulu Ardahan Merkez İlköğretim, Çalabaş İlköğretim Okulu'nda bitirdim. Ondan sonra İstanbul'a taşındık. İstanbul Beykoz'a taşındık. bin dokuz yüz seksen sekizde buraya geldik. Bir yıllık bir süre içerisinde bir daha geri dönüş yapmak zorunda kaldık. Tekrardan doksan yılında geri geldik İstanbul'a. Odur budur Beykoz'da oturuyoruz. Beykoz'da ilk geldiğimiz dönemler İstanbul'un e, en kalabalık ilçelerinden bir tanesiydi. Fabrikaların, iş sahalarının bol olduğu bir bölgeydi. E, tabii o zamandan bu zamana kadar değişiklikler pek Beykoz'da yaşanmadı. Ama iyi bir yönü Beykoz'daki herkesin birbirini tanıması, küçük bir kasabaymış gibi, küçük bir köymüş gibi bir akraba bağı, herkesin arasındaki bu dostluk Beykoz dışında İstanbul'da herhangi bir ilçede yaşandığını zannetmiyorum. O yüzden Beykoz'u tercih etmemizin sebeplerinden bir tanesi de bu. Çocuklarımız okula giderken aile bağı içerisinde, sokakta oynarken rahat bir şekilde oynuyorlar. Parklara giderken aynı şekilde, kulüplerde giderken dostane bir şekilde akraba bağı içerisinde. Tabii bu konuda biz Beykoz'da bu açıdan çok çok memnunuz. Bunun da tabii ki devam etmesini isteriz. Ama tabii ki koşullar, şartlar değişmediği sürece.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında börekçiliğe başladım Soğuksu'da. Bir dönem orada e, çalıştım iki bin üçe kadar. iki bin üçten sonra çalıştığım yeri devraldım. İki tane işletmem var. Bir tanesi Soğuksu Merkez Soğuksu Börekçisi, bir tanesi Görele Mahallesi'nde Sarıyer Börekçisi. Yani fazla da e, şubeyi açmak da istemiyorum çünkü kalitemizin bozulacağına inanıyorum. İşimle ilgilendiğim için iki dükkan bize yeterli. E, işimi severek yapıyorum. Yıllardır da zaten bütün komşularımız, akrabalarımız, Beykoz'un halkı tamamen bizi tanır, benimsemişler, biliyorlar. O konuda da Beykoz'un bütün halklarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Çocukluk dönemim Beykoz'da aslında çok da güzel geçti. Bağda, bahçede, sokakta top oynamakla. Yani bu Beykoz'da çocuk olmak bence güzel bir şey. Ki biz yaşadık, çocuklarımız da şimdi yaşıyor. Yani o açıdan yaşanılabilecek en güzel çocukluğu biz yaşadık diyebiliriz. Rahat bir şekilde oynayabiliyorduk. E, tehlikesi olmayan, ne bileyim işte e, insanların bile bizi hor görmediği, istediğin bahçeye girebilme, e, komşuluk bağından işte şu senin çocuğun, bu benim çocuğum diye ayrı edil-, edilmeden hepsi aynı bir yörenin insanıymış gibi, hepsi kendi çocuklarıymış gibi göz ardı edilmeleri bizim de hoşumuza gidiyordu. Bu sayede de bizim çocuklarımız da halen o şekilde büyüyorlar. Eşimle tanışma hikayemiz, eşim akrabam zaten, uzak değil. Yani aslında şöyle diyeyim, eşimi ben çok seviyordum. Ama biz bunu bir türlü açıklayamıyorduk, söyleyemiyorduk. Akraba olunca biraz daha böyle hoş karşılanmayacak gibisinden. O derece görüyorduk ama daha sonra biz bunu açıkladım, söyledim. O da öyle bir niyeti var ama akraba bağı biraz sıkı olduğu için bu konularda çekingen davranıyorduk. İyi ki de çekingen davranmamışız, evlenmişiz. iki bin dokuz yılında evlendik. Üç tane çocuğum var. Bir oğlum, iki kızım var. Mutluyuz çok şükür. Allah herkese böyle evlilikler nasip etsin.
Komşuluk düzeni tabii ki çok çok iyiydi. Yani e, hani derler ya ev alma komşu al niteliğinde. Biz kendi köyümüzde akrabamızın dışında kendi komşularımızla daha çok zaman geçiriyoruz. Çünkü iç içe yaşadığımız için komşuluk bağı Beykoz'da tamamı için diyebilirim. Hem aile içerisi gibi hem memleket hemşeriymişsin gibi dayanışma içerisinde oldukları için o yüzden çoğu Beykoz'un dışında zannetmiyorum böyle bir komşunun olduğunu. Beykoz'da kiminin başına düğünüymüş, nişanlıymış, cenazesiymiş, herkes topyekün aynısıymış gibi, tekmiş gibi, bir parçaymış gibi hareket etmeleri bizi bu açıdan e, çok onurlandırıyor. Tarihi olaylardan tabii birçoğuna tanıklık ettik ama bizim öyle aklımızda kalan çok e, derin üzüntüler de yaşattığımız e, bir tanesi deprem. O Marmara depreminde çocukluk ama çok büyük etkisini gördük. Tabii ki korku, endişe had safhadaydı. Tabii bu bir kısa süre e, sürmedi. Ta ki insanların sokaklarda e, barındığı belki de bir ay, belki de kırk günü sürdüğü bir olaydı. Tabii daha sonradan insanlar yavaş yavaş evlerine geri dönüş sağlandı. E, tabii ki bizim için oyun muhabbeti gibiydi ama tabii ki o dönem gerçekten e, büyük acıların yaşandığı bir olay. İnşallah ülkemiz için, milletimiz için, vatanımız için böyle olayların bir daha yaşanmamasını dileğiyle diyorum ben. E, günümüzün Beykoz'u aslında körleşmiş bir bıçak gibi düşünelim. E, yani seksen ve doksanlı yıllarda çok çok e, hızlı bir şekilde gelişen, büyüyen bir Beykozken iki binlerden sonra e, Beykoz kabuğuna çekilmiş gibi duruyor. Hastanemiz aynı otuz kırk yıllık, okullarımız yenilendi ama aynı yerinde kapasite olarak. İnsan sayısı burada belki de dört yüz bin, beş yüz bini bulması gerekirken ilçemizde ya da bir milyonu bulması gerekirken şu an iki yüz iki yüz elli bandındayız. Ee, Bu da iş sahasının olmama işi.
Şimdi Sakıp Sabancı'nın rahmetlinin dediği gibi hep çalış, hep çalış, üret demekle de olmuyor. Bunlar için e, zemin hazırlamak lazım, iş sahası lazım. Gençlerin e, aktiveleri için e, bunu çocukluktan, yani okuldan başlayarak eğitimini sağlamak lazım. E tabii ki e, günümüz şartlarında artık teknoloji hayatımızın tamamıyla bütün noktalarına yerleştiği için e, bu gençleri teknoloji üzerinden, yani okullarda ya da ne bileyim işte e, dershanelerde bu tür şeylerde eğitildikten sonra e, gençler tabii ki sonuç itibariyle işlerini, güçlerini kurabilecek kapasiteye geldikleri zaman Beykoz için, Türkiye için, genel için ne kadar faydalı yapılacak işler varsa sonuç itibariyle bizim gençlerimizden gelecek şeylerdir. Türkiye'de bir memleketçilik, yani e, olay kavramı var. E, varoluşunun dışında biz bunu da burada yaşıyoruz. Ama Beykoz'un dışında bir yerde yaşayabilir misin dersen e, çok denedik, olmadı. Yani yaşayanlar da e, Beykoz'da çok uzun süre yaşayanlar başka ilçelere, başka illere gittiler. Yaşayamadılar, yani yapamadılar, geri döndüler. Uzun süre burada kalıp da başka bir yere gitmek zor olur. O yüzden Beykoz gerçekten yaşanılabilecek bir yer. Öncelikle Beykoz Belediyesi'ne, Belediye Başkanımıza Sayın Murat Aydın'a buradan teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bütün buradaki, Beykoz'daki yaşayan bütün halklara, öncelikle onlara Allah sağlık, sıhhat, huzur versin. Buradan Ardahan, Beykoz Ardahanlar Derneği'nin bütün üyelerine, yöneticilerine hepsine selam ve saygılarımı iletiyorum.